Yaklaşan kış mevsimi öncesinde kışı rahat geçirmek isteyen araç sahipleri sanayinin yolunu tuttu. Sürücüler araçlarının kış bakımlarını yaptırıyor.
Her yıl kış aylarının yaklaşmasına kısa bir zaman kala sürücüler araçlarıyla oto tamircilerin yolunu tutmaya başlıyor. Sıfır araç alamayan ya da model yükseltemeyen araç sahipleri ellerindeki aracı daha uzun ve konforlu kullanmak için zorlu kış şartları öncesinde bakımlarını yaptırmayı tercih ediyor.
Biz buraya her zaman geliyoruz, işte kış bakımlarımızı yaptırıyoruz. Geliyoruz, e, ustamıza, ustamıza emanet ediyoruz. Yine gerekliyse zaten o bizim için o hepsini hallediveriyor sağ olsun. Yani e, biz ustamıza güvendiğimiz için her her yaz hem hem yaz hem kış kontrollerimiz için buraya geliyoruz.
Sürücüler eski ya da yeni model birçok araç için önemli riskler barındıran kış mevsiminde daha çok arıza yaşıyor ve servise gitme ihtimali diğer mevsimlere göre ciddi oranda artıyor.
Genel olarak araçlarımız kışın daha çok arıza yapmaya yüz tutar. Çünkü bakımlı ve bakımsız araç olarak iki seçenekte bulundurulabilir. Araçlarımızda kış öncesi bakımı yaptırılmadığı zaman araçlarda kronik olarak çalışmama, akü yetersizliği, bu gibi rezillikler söz konusu olabilir. Yapılmadığı takdirde aracın yolda kalma, araç yol düzenini bozma, e, seyir konusunda sıkıntı yaşama, bu gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz.
Özellikle kaygan veya buzlu yol şartlarında oluşan kazalarla tuz veya toz gibi etkenler nedeniyle oluşan korozyon, servislerin kış aylarını yoğun geçirmesine neden oluyor.
Genel olarak bütün araçlarımızı her on binde bir bakımlara getirmemiz gerekiyor. Eğer getirmediğimiz takdirde arıza yapacak diye beklerseniz daha çok yoğunlaşır, maliyeti yükselir.
Oto tamir ustaları araç bakımının önemine vurgu yapıyor.
Yukarıdan, yukarıdan
Periyodik olarak bakımlarını yaptırmazsak maliyet olarak ve kusur olarak çok büyür. Kusurlu araç yoktur, kusurlu sürücü binici vardır. Araçlarınızı lütfen gerektiği zaman periyodik bakımlarını yaptırınız.